Herkese merhaba. Hocam Bilir kanalına Zekeriya Hoca ile Türkçe dersine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalın sağ alt köşesine abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Evet, bugünkü dersimizde 7. sınıflar konusu olan fiil yani eylem konusuyla ilgili öncelikle fiillerde anlam özelliği, daha sonra fiillerde kip testleriyle hep birlikte çözmeye çalışacağız. Evet, birinci sorumuz fiillerde anlam özelliği ile ilgili bir soru. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde iş bildiren bir fiil vardır? Fiiller anlamlarına göre iş, oluş ve durum fiili olmak üzere 3 gruba ayrılır. İş bildiren fiiller öznenin kendi isteğiyle gerçekleşen ve bir nesneyi etkilediği fiillerdir. Yani öznenin istediğiyle gerçekleşen bir durum söz konusu ve nesne olacak cümlemizde. Şıkları inceleyerek cevabımızı bulmaya çalışalım. A şıkkına baktığımızda evin kolonları çürümüş derken buradaki çürüme eylemi öznenin kendi isteğiyle değil, iradesi dışında gerçekleşen bir durum söz konusu olduğu için oluş fiilidir. Bunu geçiyoruz. B şıkkında çocuk koltukta uyuyakaldı. Uyuyakaldı burada nesne almamış. Nesne aldığını anlamamız için fiilden önce onu sözcüğünü getirerek bulabiliyorduk. Onu uyuyakaldı diyemediğimiz için ve nesne almamıştır. Dolayısıyla öznenin durumunu belirttiği için durum fiili diyoruz. Herkes sesin geldiği yöne baktı. Onu baktı olmuyor. Bu da yine durum fiilidir. Eşyaları tek tek odaya taşıdı derken onu taşıdı. Neyi? Eşyaları. Cevap alabiliyoruz. Öznenin isteğiyle gerçekleşmiş ve bir nesneyi etkileyen fiil olduğu için cevabımız D şıkkı diyoruz. İkinci sorumuz, buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi oluş fiildir? Oluş fiilleri öznenin kendi iradesi dışında geçirdiği değişimi bildiren fiillerdir. Fırına koyduğum kek pişmiş. Burada pişmiş derken pişme eylemi öznenin kendi iradesi dışında bir değişimi ifade ettiği için cevabımız direkt A şıkkı diyoruz. Diğer şıklara bakacak olursak durakta epeyce bekledim. Onu bekledim. İş fiili. Saat 9 olur olmaz yattı. Onu yattı olmadığı için durum fiili. Yaptığım resmi beğendi. Onu beğendi olduğu için iş fiili diyoruz. Yani bizden oluş fiili istediği için buradaki pişme eylemi öznenin iradesi dışında geçirdiği değişimi bildiren fiil olduğu için cevabımız A şıkkı diyoruz. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerin hangisi bu açıklamayı örneklendirecek bir fiil değildir? Hemen bakalım. Durum fiilleri özneleri pasif olan ve nesne almayan fiillerdir. Yani fiilden önce onu getirdiğimizde anlamlı olmayan fiillerdir. Memleketini özleyince çok ağladı. Onu ağladı olmuyor. Dolayısıyla ağlamak burada durum fiildir. Bu kitap günlerce masada durdu derken onu durdu yine durum fiildir. Kabul etmiyor. Yani anlamlı olmuyor. Ağacın bazı yaprakları kurudu. Onu kurudu. Yine durum fiildir. Anlatılan fıkraya herkes güldü derken onu güldü.
Olmuyor. Dolayısıyla durum fiili diyemiyoruz. Cevabımız gülmek durum fiildir. Onu güldü. Olmuyor. Buradaki ağacın bazı yaprakları kurudu. Burada kuruma eylemi öznenin iradesi dışında gerçekleştiği için kurumak eylemi oluş fiilidir. Dolayısıyla örneklendirecek bir fiil değildir dediği için cevabımız C şıkkı kurumak oluş fiilidir diyoruz. Gelelim dördüncü sorumuza. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiştir? Kipler haber ve dilek kipleri olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Haber kipleri fiillerin ne zaman gerçekleşeceğini ortaya koyan kipler. Dilek kipleri ise fiillere farklı anlam özellikleri, şart, gereklilik, emir, istek kazandıran kiplerdir. Bunu gişe şeklinde kodlayarak ezberleyebiliriz. Şimdi biz dilek kiplerinden biriyle çekimlenen cümlemizi bulacağız. Bir gece başladı yıldızsız aysız derken burada başladı bilinen geçmiş zaman, yani haber kipidir. Dolayısıyla dilek kipi değildir. Yemler pay edildi sattık atları derken edildi yine başladı gibi bilinen geçmiş zaman haber kipiyle çekimlenmiş. Kök saldı bahçede ayrılık otları derken yine saldı bilinen geçmiş zaman haber kipidir. Çok oku, çok düşün, çok şeyler anla derken burada emir anlamı kattığı için dilek kipi diyoruz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde olumsuz eylem kullanılmamıştır? Fiillerin olumsuz biçimleri fiil kip eklerinden önce mame, mazmez, eme, ama, emez, amaz olumsuzluk ekinin getirilmesiyle yapılır. Aşağıdakilerin hangisinde olumsuz eylem kullanılmamıştır diyor. İşte vuramadı gökler bana gem derken burada vuramadı ma ekiyle yapılan bir olumsuzluk. Hayat bir ölümdür, aşk bir uçurum derken burada herhangi bir olumsuzluk söz konusu değildir. Cevabımız B şıkkıdır. Diğer şıklara bakacak olursak dinmedi içimde kopan fırtına derken M ile yapılan bir olumsuzluk. Ben geldim geleli açmadı gökler derken burada da yine ma ekiyle olumsuzluk anlamı katmış. Yani olumsuz eylemdir. Dolayısıyla B şıkkında hayat bir ölümdür, aşk bir uçurum derken burada yukarıdaki verilen olumsuzluk eklerin hiçbirisi yoktur. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Altıncı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde geniş zaman, gelecek zaman anlamında kullanılmıştır? Fiilin bir kipe göre çekimlenerek anlam olarak başka bir kipe kastedilmesine fiilde anlam kayması denir. Örneğin birçok insan her yıl grip aşısı oluyor derken buradaki her yıl ve yor eki şimdiki zaman anlamında ama her dediği için geniş zamanda kullanılmıştır. Cümlesinde fiil oluyor şimdiki zamanla çekimlenmiştir ancak fiilin her yıl yapıldığı belirtilerek geniş zaman kastedilmiştir. Bu şekilde geniş zaman, gelecek zaman anlamında kullanılmıştır. Ona bakacağız. Bu kitap 90'lı yıllarda da çok okunuyor. Yani okunuyor. Zaten geniş zaman, gelecek zaman anlamı katmamış. Arkadaşlarım yarın bize gelir derken burada yarın sözcüğü gelecekte olacak olan bir durumdan bahsettiği için gelecek anlamında kullanmış. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır diyerek geçiyoruz. Yedinci sorumuza bakalım.
Kip ve şahıs eki almış fiillere ne diyoruz? Çekimli fiil diyoruz. Tekrar edelim. Kip ve şahıs eki almış fiillere çekimli fiil denir. Yani fiil artı kip artı şahıs eki olan fiillerin hepsi çekimli fiildir. Burada bak fiili cümleden hangisinde çekimli fiil olarak kullanmıştır? Hemen bakalım. Etrafına bakınıp konuşabileceği birini aradı derken burada bakınıp sözcüğü çekimli fiil değildir. Ardına bakmadan buradan uzaklaş derken yine bakmadan sözcüğü çekimli fiil değildir. Fuardaki her kitaba tek tek baktı derken burada o baktı, ben baktım, sen baktım şeklinde çekimlenebilir. Gökyüzüne bakarken yüzü gülüyor derken buradaki yine bakmak fiili çekimli fiil olarak kullanılmıştır. Buradaki bakınıp, bakmadan ve bakarken sözcükleri bir sonraki sene göreceğiniz fiilimsi ekleri olan zarf fiildir. Yani zaman anlamı kattığı için burada fiilimsi özelliği gösteriyor. Yani çekimli fiil değildir. Dolayısıyla diğerlerinin çekimlenemediğini görüyoruz. C şıkkındaki baktı sözcüğü yani baktı fiilini çekimleyebiliyoruz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, 8. sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde şimdiki zaman çekimlenmiş, şimdiki zamanla çekimlenmiş olumsuz soru fiili vardır? Acaba kuşlar söylediklerimizi anlıyor mu? Olumsuzluk yok. Herkes şimdi kitabını okumuyor mu derken yor eki var. Şimdiki zaman olumsuz mame okumuyor mu derken cevabımız direkt B şıkkı diyoruz. Evet, 9. sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde bildirme kipiyle çekimlenmiş bir fiil vardır? Yani haber kipi, diğer adıyla bildirme kipi. Zaman anlamı katacak. Yani kipin ne zaman gerçekleştiğini ortaya koyan kiplerdir. Keşke bu yıl bahar daha erken gelse derken sase şart yani dilek kipiyle çekimlenmiş. Sinemalar açılınca bu filmi izlemeye gidelim. Alım elim istek kipi yani dilek kipi. Konu tekrarını düzenli yapmalıyız. Malımeli yine dilek kipi gereklilik anlamında kullanmış. Bundan sonra sokağa maskesiz çıkılmaz, çıkılır geniş zamanın olumsuz şeklinde. Yani bildirme kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. Gelelim 10. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geniş zaman ikinci çoğul kişiyle çekimlenmiş olumsuz soru fiili vardır? Dikkat edelim. Geniş zaman, ikinci çoğul ve olumsuz soru. Hangi sıklıkta müzeleri ziyaret edersiniz derken siz doğru ama olumsuzluk anlamı var mı? Yok. Hemen geçiyoruz. Yazarların düşüncelerini önemsemiyor musunuz derken burada da geniş zaman değil, şimdiki zaman anlamında olduğu için geçiyoruz. Her yemekten sonra çay içmez misiniz derken geniş zaman içer misiniz? Olumsuzu içmez misiniz? Kim, siz, ikinci çoğul kişi ve olumsuz soru şeklinde çekimlenmiş. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Fiilimizin bir kipe göre çekimlenip anlam olarak başka bir kiple kastedilmesini fiilde anlam kayması denir diye önceki sorumuzda açıklamasını yapmıştık. Örneğin Nasrettin Hoca bir gün eşekten düşer cümlesinde fiil düşer biçim olarak geniş zamanı çekimlenmiş ancak fiil geçmişte yapıldığı ve yapılan başkasından öğrenildiği için anlam olarak öğrenilen geçmiş zaman kastedilmiş, yani düşmüş şeklinde söylenmesi gereken düşek şeklinde anlam kayması olmuştur. Buna göre anlam kayması bulunan aşağıdaki alt çizili fiillerden hangisinin kastettiği anlam yanlış açıklanmıştır? Şimdi yaşlılar yarından itibaren sokağa çıkabiliyor. Şimdiki zaman, gelecek zaman. Çıkabilecek anlam olarak gerçek zaman, gelecek zaman, çıkabiliyor. Fiilde kastedilen zaman biçim olarak şimdiki zamandır. Yani burada gördüğümüz biçim olarak ama kastedilen anlam olarak yazıldığı için ona dikkat edelim. 2007'de Afyonkarahisar'da doğdum derken görülen geçmiş zaman doğru ama geniş zaman değil, insan her zaman doğamaz. 2007'de Afyonkarahisar'da doğmuştum, doğmuşum şeklinde, yani mişli geçmiş zaman olarak gerçek anlamını kullanabiliriz. Dolayısıyla B'de yanlışlık yapılmış. Diğerlerine bakalım. Merak etme birazdan gideriz. Geniş zaman, gideceğiz. Gelecek zaman anlam olarak doğru. Trafik yoğun olacak ki geciktiler. Olmalı ki, yani gereklilik gibi anlamda kullanılmış ama verilen gelecek zaman biçim olarak doğru. Yanlış olan B şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, testimizin 12. ve son sorusuna bakalım. Aşağıdaki cümlelerde yer alan fiillerden hangisinin kipi yanlış işaretlenmiştir? Hemen bakıyoruz. Bu parayı asla azımsamamalısın. Malı, meli. Yani gerekli kipinin olumsuzu. Dolayısıyla ne demişler? Gerekli kipi doğru. O günlere tekrar dönelim, alım elim neydi? A, E, alım elim, ayım eğim, istek kipiydi. Doğru. Sınav başlayana dek bekleyelim derken burada yine alım elim şart değil, istek kipi olması lazım. Burada yanlışlık yapılmış. O yoluna devam etsin derken emir kipidir. Doğru. Yanlış işaretlenmiş dediği için cevabımız istek kipi olmasına rağmen dilek şart kipi olarak işaretlenmiştir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, fiillerle ilgili testlerimiz de bu kadardı. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.